Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TRS'de Minecraft'ta yani FF atacağım. Tam tamına 5 el gireceğim. Aşağı 5 kere atlayacağım. Evet, intromuz gelsin, sonra da FFA'ya gidelim.
How did I get here?
Evet arkadaşlar, intromuzu izledikten sonra FFA'ya geldik. Hadi bakalım FFA oynayalım bebeğim. Bunun challenge'ını yapmıştım. Reset atmadan önce. Bu arada kaç kişi var? Az kişi var. Neyse. Biz atlayalım aşağı. Evet, veletler koşuyor. <laughs> Ve sen... Hayır. Hop. Sen gel şuraya. Buna birazcık troll yapalım. Ölme. Hop cici. Ben vuramadım herife. Herife vuramıyorum. Gelsene buraya. Gelsene buraya. Lan lan. Ha. Kaç. <gasps> Allah'ım. Oğlum ödüm bokuma karıştı lan. Oğlum bir an içimde bir şey doğdu böyle. Tövbe tövbe. Adam üzerime mi atladı, ne yaptı, korktum yani ya. Tövbe yarabbim. Vuramadım bu korkuda. Elimi mouse'tan böyle kaydırdım. Ya sen bir kere konuşma Mr. Monkey. Maymun. Maymun. Oha, havada sektirdim herifi. Bir herif. Niye? Hop. Kardeş seni yakmaya çalışmadım, kusura bakma. Devam ediyoruz arkadaşlar. 2 dakika ayrılayım diyeyim. Bir salona gideyim dedim. Hemen aga, hemen hemen yani. Hemen arkadan dalmışsınız ya. Oha abi, mouse çeviremedim, farkında mısınız? Oho! Clean up! Clean up! Gel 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 gel. Lan oha. Adamı vuramadım orada. O gel gel. Gel gel gel. Bu bana gel, bu bana, bu bana, bu bana. Şunu adamlara havada sektirmeyi çok seviyorum ya. Abi proluk başa tövbe ya. Neyse bu arada videoyu birazdan kapatacağım. Seni fark etmedim mi zannettim lan? Aha. Olta yerine başka şey yaptım lan.
Oha. Hadi be. Server'ın lagıymış. Benim lagım olsaydı dalacaktım. Ya al işte, havada tutuyor beni, bakar mısınız? Ya sen kimsin ya? Sen nesin oğlum? Ya yaktın da ne oldu? Hop, GG oldu. <laughs> Oo. Evet, hemen 2 dakika daha olsun. 5 dakika. Bu arada FFA'ları 5 dakika çekeceğim arkadaşlar. Ne? Devam ediyoruz. İçeriden hep konuşup beni rahatsız ettiklerinden dolayı çekemedim. Yani bir doğru düzgün çekemedim. Çektim de. Şu neydi adı, bakayım adına. Şu Anıl Koç TR'yi bulmamız lazım. Yanlışlıkla elim tava deyip deyip duruyor. Yine değdi. Lan yarım kalple kestim. Yarım kalple kestim. Abi. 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 Oha ya. Yazık günah, yazık günah. <laughs> Evet, bir dakikamız kaldı. Bir dakika sonra kapatıyorum. Bu arada arkadaşlar yeni klavyeyi taktım. Şöyle göstereyim. İşte böyle yazıyor yani. Sesi de çok güzel. Bence Razer'dan güzel. Arama. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyorum. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada 5 dakika doldu diye sonlandırıyorum.